Merhaba arkadaşlar, bugün oyuncaklar bölüm dört çöpslerle ilgileneceğiz. Çöp çetesi. Her zaman zaten önceden de verilirdi. Çöp çetesi diye. Şurada benim fazladan çöplerim olduğu için hmm. Burada Fighter Put'umdan biri var. Şurada da bir tane çöp şeyimiz var. Çöp. Biz aracımız taşıyor. İki tane çöp var içinde herhalde. Ben çok çöp vardı, ne olduysa. Bilmiyorum, parlaklık yüzünden pek fazla görünmüyor. Bunu bir şey bilirsiniz, bilmiyorum, Hızır mı ne? Bir şey kırınca bu da şaş. Bir şey, manyak maymun mu ne bir şey diyorlar. Şunu bir açamadım. Şunu bir açabilsem şey yapacağım. Şuradaki şey var ya. Bir de kağıt veriyorlar da kağıtlarını ben evet arkadaşlar açtım. İçinde çöpsler var. Dop dolu. Bu kutular boş çünkü çöpleri içinde şey yapmadım. Doldurmadım. Mesela nadirlerinki yeşil şeyler oluyor. İki tane şeyim var. Bir tane de şöyle oluyor. Bu çok bilmiyorum nadir mi yoksa kolay mı ne? Ondan diyorlar. Hmm. Milyonlarca çöpsüm var benim. Yani bazılarını önceden aldığımız için bu kamyonda biriktiriyorum. Yani kamyonda sadece en, en fazla sadece iki tane çöp veriyorlar. İkisi de kolay bulunan. Bir tane şundan veriyorlar. Şu tekerlekten, bir tane de bundan. Şunlarla birlikte ikisi de yeşil. Bir de bu var. Bu var. Benim benim benim. Çöplerin yenileri de çıkmış şey. Arada çöp şey kamyonu mikropslar diyorlar. Acayip bir şey şu mikropslar. Ha, reklamı çok acayip yapmışlar. Bu kulübe işte, kulübe bildiğiniz şey kulübe sıkılmış sanki, ağzında köpek var sanki, şey ağzından köpek çıkarıyor diye. Bu da T-Rex işte. <laughs> Robot. Ben robot.
Görüşürüz. Ve bum. Neyse içine girsin o. Bu da anladığınız gibi cup cup <laughs> buzdolabı. Bu da <laughs> der ki nerede o T-Rex? <laughs> Böyle. Ben T-Rex. Boom boom boom. Arkadaşlar bu video biraz az olacak çünkü çok çekince kabul edilmiyor. Bir kere çektim olmadı. Bu da işte buzdolabı, içinden süt alıyorsun hep çıkıp bum çıkıp bum çıkıp bum. Bu da işte örümcek. <laughs> Kaç tane gözü var sanki şuradan bırt gibi böyle. Sanki şey yapıyor. Bu da sörfçü saat, çok artist. Aa, bugün hava çok güzel. Hadi sörf yapalım. Oh. Baykuş. Hiçbir hali yok. Altından sümükler fışkırıyor. Bu da en büyük kral. <laughs> Kirli canavar. Bu deli tencere. Tencere tencere benim üstümde yemek pişirir pişirilir işte. Bu da tekerlek. Patlak tekerlek. <laughs> Yürüyemiyorum. Keşke tekerleğim patlak olmasaydı. Patlağım. Bunlardan ne çok ne işte. Kalıpları da var. Bir de oyun kartonu veriyorlar. Oyun kartonunda da şey oluyor. Çöps golfü, Çöps kulesi, çöp şey, parmak futbolu ve şey bak ve şey bak ve bul var. Böyle karıştırırsın işte oyunları. Parmak futbolu şöyle iki tane kare koyuyorsun. Böyle çöpsleri böyle vurarak aradan geçiriyorsun. Golfü de şöyle açıyorsun kapakları, böyle içine sokuyorsun. En son kapağı da sokunca ilk atan o oluyor. Şey Çöps kulesi ise çöpslerin şuralarında bir şey kapak açma şeyleri var. Bunları hep üst üste koyarak en yüksek kuleye yapıyorsunuz. Tabii devrilmemesi gerekiyor. O yüzden eğer devrilirse bittiniz. Bir de bu çöps bul var. İçinde bir tane çöps koyuyorsunuz. Gözleriniz kapalı oluyor. Arkadaşınız hepsini çeviriyor. Böyle. Sonra açıyorsunuz. Eğer doğru bulduysanız kazanmış oluyorsunuz. İşte. Bir sonra oyuncakları da çekeceğim. Şimdilik görüşmek üzere. Hoşçakalın.